Oyuncak. Ne yapıyorsun tatlım?
İyi, birazcık ödevlerim var. Onları bitiriyorum.
Tamam. Ben de şu evi biraz süpüreyim. Ondan sonra da beraber otururuz, çay içeriz, olur mu?
Olur.
Tamam, sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, mutfaktan başlayalım. Ee, şu masayı şöyle bir çekelim. Oho, yerler hep kırıntı olmuş. Şimdi süpürelim. Hadi, hadi. Of, hep küreğin altına takılıyor bu. Hadi git. Ah, of, bıktım bu süpürgeden.
Ne oldu?
Bu el süpürgesiyle ben bir türlü bu yerleri süpüremiyorum. Ya küreye takılıyorlar ya da dağılıyorlar.
Hani şöyle dönen var ya, sen hiçbir şey yapmıyorsun, yerleri temizliyor.
Ha, öyle bir şey mi var?
Tamam tamam, ben hemen sipariş ediyorum.
E, e, harika. Ah, ah, ah. İyi günler efendim. Kargo.
Teşekkür ederiz.
E, iyi günler. Ha, geldi mi, geldi mi?
Evet, hadi açalım.
Hadi açalım, çok merak ettim. E, hani?
İşte bu.
Bu yuvarlak şey mi?
Evet, hadi çalıştıralım.
E, tamam, bakalım nasıl alacak? Ha, gidiyor.
Evet, şimdi evi tarayarak her yeri süpürecek.
Aa, gerçekten mi? Bak bak, kırıntıların üstünden geçiyor. Aa, temizledi. Vay be, salondaki kırıntıları temizledi bile.
Evet, şimdi mutfağa gidecek.
Ee, neden almıyor?
Çünkü önündeki nesneyi kaldırman gerekiyor.
Aa, e, tamam tamam. E, küreği hemen kaldırıyorum ben o zaman. Ay çok pardon, hemen kaldırıyorum süpürgeciğim. Pardon pardon, şu fırçayı alalım. <laughs> e, küreği de alalım. Ops, e, pardon. <laughs> Evet, şimdi çalışmaya devam edebilirsin. Mutfak bitti, salon bitti. E, üst katınız temizleyecek.
Onu elimize yukarıya çıkartacağız.
Ha, e, demek ki o kadar da akıllı değilmiş galiba bu robot.
Akıllı değil mi?
Hı hı.
O zaman sen bu süpürgelerle devam et.
Ee, şey... <laughs> Yok yok, ben sadece öyle merak ettiğim için sormuştum. E, ne var canım, asansörle ben onu yukarı çıkartırım. Yukarıyı da süpürür. Ee, çay içer miyiz?
Olur.
Yapıyorum. Bu robot çay yapıyor mu?
Hayır.
Aa, keşke yapsaydı. Aa, e, şey... E, bulaşık yıkayabiliyor mu?
Aa, bay bay arkadaşlar.
Oyuncak. Yeni kargolar geldi. Bunları nereye indireyim? Bunlar da buraya şey... Ne? E, gel, gel elimin içine indir. Tamam. E, ne yapıyorsun sen? E, indir dedin ya işte. Aa, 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 da, dağıttın ama hepsini. E, ne yapacağım ben şimdi? Bunların hepsini yine tek tek ayırmam lazım. Zaten yeterince karışık. Şimdi iyice karıştırdın her şeyi. Ama sen dedin.
Evet, tamam. Hah. Merhaba arkadaşlar, oyuncak dükkanıma hoş geldiniz.
İşte oyuncak dükkanına geldim. Şimdi o istediğim oyuncağı bulacağım. Nerede acaba? Nerede bu?
Merhaba ufaklık, hoş geldin. Ben yardımcı olayım. Ne aramıştın?
Ee, şey ben pony, pony oyuncağı istiyorum.
Tabii, pony oyuncağı yukarıdaki raftaydı. Heh, işte burada.
Ee, şey ama bu Fluttershy. Ee, ben Twilight Sparkle olanından istiyorum.
Ee, Twilight Sparkle istiyorsun. Hemen ben bir depoya bakayım, bir stok kontrolü yapayım.
Tamam.
Bir bakalım. Heh, evet, depoda stokta gözüküyor. Ben hemen bilgi vereyim, getirsinler.
Peki hemen gelir mi?
Gelir gelir, hiç merak etme. Sen o sırada mağazayı dolaşabilirsin istersen.
Teşekkür ederim. <laughs> Ay, çok güzel oyuncaklar var. Arabaya yükleyelim. Evet. Ayşe'nin oyuncak dükkanıydı değil mi? Evet evet. Tamam.
Hah, işte geldi.
Yaşasın.
Hemen açalım, müşterimi daha fazla bekletmeyeyim. Oo. Ah. <laughs> Ee, burada.
Ha? Ee, şey ama bu Twilight Sparkle çok büyük.
Evet, çok büyük gelmiş, haklısın. Ee, yanlış gelmiş. Ben bunu hemen geri göndereyim. Ee, senin için küçük boyunu isteteceğim, tamam mı?
Ee, tamam. <laughs> Lütfen.
Bekle, tamam. Pişt, bakar mısın?
Efendim?
Bu oyuncak yanlış gelmiş. Ee, ben onun küçük boy olanını, kutuda olanını istiyorum.
O öyle mi? Tamam tamam. Ben depodaki arkadaşa ileteceğim. Hemen doğrusunu getiriyoruz.
Acele edin lütfen. <laughs>
Kargoyu yanlış göndermişiz. Nasıl yanlış? Mesajı tekrar bir kontrol edeyim. E, Twilight Sparkle işte. Küçüğü mü? Aa, aa, doğru, burada yazıyormuş. <laughs> Tamam, hemen bulayım onu gönderelim. Nerede acaba? Acaba küçük Twilight Sparkle nerede? Şu paleti kaldır. Bu değil. Bu da değil. Bunlar kasa parçaları. Bu neymiş? Aa, işte Twilight Sparkle'ı buldum. Hemen kasana doğru Twilight Sparkle'ı yükleyelim. Gel bakalım buraya. Evet. <laughs> Tamam, hadi hemen çabuk hızlıca götür. Bizim işimiz hızlı teslimat çünkü. Hadi hadi hadi. Ben de buraları bir an önce toparlasam iyi olacak. Yoksa bu karışıklıkta ben daha çok yanlış teslimat yaparım. Bilgisayar oyunları ayrı bir rafa. Nerede kaldı benim oyuncağım?
Gelir birazdan. Ah, işte geldi. Hemen hoppa indirelim ve müşterime artık oyuncağı teslim etmem gerek. Hmm. Heh. İşte burada. Al bakalım. Al bakalım ufaklık.
<gasps> Yaşasın. İstediğim oyuncak. Tamam. <clears throat> Kaç para bu?
E, hemen bakıyorum senin için fiyatına. Fiyatı yüz para.
Ha, tamam. Annem sadece bu oyuncağı almam için bana kartını vermişti. Buyurun.
Tamam. O halde al bakalım temassız. Tamamdır.
Çok teşekkür ederim. Size iyi günler. Kolay gelsin. Oyuncak.
Ay, siz uyandınız mı bakalım?
Günaydın. <laughs>
Günaydın. Hop, tamam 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 tamam, ağlamak yok, ağlamak yok.
Tamam tamam tamam. Oo, Ayşe bu altını kirletmiş galiba ya.
E, <laughs> bu kirletmemiş ama yine de üstünü değiştirmek gerek. Ayrıca sizin karnınızı da doyurmamız gerekiyor.
Aa, bunun üstü de batmış.
Mama saatleri de geldi. Otur bakalım şöyle. Hı? O zaman birimiz üstünü değiştirsin, birimiz de mamalarını hazırlasın.
Ee, tamam, üstlerini ve altlarını ben değiştiririm.
Tamam, o halde ben de gidip mamalarını hazırlayayım. <laughs> Gıcık gıcık.
Tamam tamam, bekleyin bekleyin bekleyin. Şimdi tertemiz olacaksınız. Bu meyve kostümlerini, kıyafetlerini çıkaralım. Sen neydin? Ananas mıydın? Peki sen neydin? Karpuz mu? <laughs> Tamam, şimdi bunları çıkartıyorum. Bunlar temiz bezler. Burada da kıyafetler. Bir bakalım bu neymiş? Bu zürafa kostümü. Bu da farecik kostümü. Hayvanlı kostümleri giyeceğiz. Bir dakika ya. Nasıl yani? Ha, ama bu kıyafetler kirli. Bunda çiş var. Bunda da kaka.
Ben onlara sebze çorbası yapacağım. Sebzelerim burada. Havuç, patates, kabak ve kuru soğan, limon. Doğrayalım güzelce. Hı.
Ayşe, Ayşe kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Eh, elbiselerin ikisi de kirli. Bunda çiş var. Bunda da kaka.
Aa, dün parka gittiğimizde onların üstünü değiştirmiştik. Sonra bu kirlileri de çantaya koymuştuk eve gelince yıkamak için.
E ne yapacağız şimdi?
Unuttuk, ne yapacağız? Yıkayacağız.
Doğru söylüyorsun. Ben gideyim yıkayayım hemen.
E tabii. Ben de yemeği hazırlamaya devam edeyim.
Bebekler iyice huzursuzlanmadan şu kıyafetleri yıkasam iyi olacak. Hoppa. Çamaşır makinesine atalım. Heh, bu tamam. Şimdi sıra diğerinde. Deterjanlarını da koyalım. Heh, bu kadar yeter. Ve hop çalıştıralım. Heh, makine su almaya başladı. O işini bitirene kadar ben bebeklere baksam iyi olacak.
Tamam tamam geldim geldim. E, e, kirli bezle durdukları için şu anda huzursuz oldular. Gel bakalım buraya. Hemen en azından bezini değiştirelim. Tamam tamam küçük karpuz. E, hop, açtık altıda. Çek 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 çek. Sen de tamamsın. Bir süre böyle idare edin. <laughs> Ee, şimdi benim attığım çamaşırların işi bitmiş olabilir. Bunları da hemen tekrar yıkamaya atayım. Ee, kuyu yıkanmış çamaşırları da kurutmaya atayım. Hemen geliyorum. Yarım saat beni bekleyin.
Hmm. Bebeklerin çorbası hazır. Hemen tabaklayalım ve soğusun.
Hah, tam zamanında yetiştim. Evet. Şimdi makinedeki çamaşırları çıkartalım. Hmm. Hop, kurutma makinesi bu. Kurutma makinesini çalıştıralım. Diğer kirli çamaşırları, meyveli kıyafetleri atalım.
İşte çorbanız hazır Cry Babies. Hadi bakalım şimdi yemek zamanı. Bu senin. Bu senin. Hmm.
Evet, kray bebekler, kıyafetleriniz güzelce yıkandı ve kurudu.
Süper.
Hemen.
Karınları da doydu zaten. Al bakalım bu son kaşık.
Hı hı.
Hı. Şimdi temiz kıyafetlerinizi giyebilirsiniz.
Evet küçük zürafa, sen tamamsın.
Sen de hazırsın küçük farecik. Hı. Şimdi oyun zamanı.
O zaman hoşça kalın.
Görüşürüz.